Enerjik ve eğlenceli bir yolculuğa hazır mısınız? Hazırsanız o zaman gelin elektriğin sırlarını keşfedelim ve her şeyi aydınlatan bu gücü birlikte anlamaya çalışalım. Herkese merhabalar. Bilgi Muhafızı kanalına hoş geldiniz. Ben Şahin. Elektriğin nasıl bulunduğuna geçmeden önce nasıl oluştuğuna birlikte göz atalım. Elektrik, temelde yüklenmiş parçacıkların yani elektronların hareketleriyle ilgili bir fiziksel olgudur. Elektronlar, atomların dışında dolaşan negatif yüklü parçacıklardır. Elektrik, elektronların akışı veya bir yükün hareketi sonucunda meydana gelir. Elektrik doğada bulunabilir veya insanlar tarafından üretilebilir. Doğal olarak yıldırım, atmosferdeki elektrik yükleri arasındaki deşarj sonucunda oluşan bir elektrik olayıdır. İnsanlar tarafından üretilen elektrik çeşitli kaynaklardan elde edilir. Örneğin termal santrallerde kömür veya doğalgazın yakılmasıyla, hidroelektrik santrallerinde su gücüyle, nükleer santrallerde atomların parçalanmasıyla veya güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir kaynaklardan elde edilebilir. Elektrik, enerjiyi taşıma ve kullanma açısından son derece önemlidir. Elektrik enerjisi ışık, ısı, hareket ve ses gibi birçok farklı şekillerde dönüştürülebilir. Çeşitli cihazlar ve sistemler aracılığıyla insanların günlük yaşamında yaygın bir şekilde kullanılır. Elektrik, evlerde aydınlatma, ısıtma, soğutma, ev aletleri, bilgisayarlar ve telefonlar gibi elektronik cihazlar için güç kaynağı olarak kullanılırken, endüstride ise makinaların çalışmasını ve üretim süreçlerinin hızlandırılmasını sağlar. Antik çağlardaki insanlar elektriğin tam olarak ne olduğunu veya nasıl çalıştığını anlamamışlardır. Elektriğin bazı yönlerini fark etmişler ancak bunu bir doğa olayı olarak gözlemlemişlerdir. Milattan önce altı yüzlerde antik Yunanlılar amber taşına sürtündüğünde küçük nesneleri çekebileceklerini keşfetmişlerdir. Bu olay statik elektriğin temel bir örneğidir. Aynı zamanda antik Mısırlılar da çamur ve balçıkla yılanları veya böcekleri kovmada elektriği kullanmış olabilirler. Elektriğin keşfi tarihsel olarak farklı bilim insanları ve keşiflerle ilişkilendirilebilir. Ancak modern anlamda elektriğin keşfi ve anlaşılması on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda gerçekleşmiştir. Elektrik ile ilgili ilk önemli adım on yedinci yüzyılda İngiliz bilim insanı William Gilbert tarafından atılmıştır. Magneta adlı eserinde amber gibi maddelerin sürtünme sonucu statik elektrik yüklenebildiğini keşfetmiştir. Daha sonra on sekizinci yüzyılda Benjamin Franklin yıldırımların elektriksel bir olgu olduğunu kanıtlamış ve elektrik yükünün pozitif ve negatif olarak iki tür olduğunu öne sürmüştür. Elektrik akımı ve manyetizma arasındaki ilişki on dokuzuncu yüzyılın başlarında Danimarkalı bilim insanı Hans Christian Oersted tarafından keşfedilmiştir. Elektrik akımının bir manyetik alan oluşturduğunu gözlemlemesi elektromanyetizma kavramının temellerini oluşturmuştur. Elektrikte büyük bir ilerleme ise on dokuzuncu yüzyılın ortalarında gerçekleşmiştir. Michael Faraday elektromanyetik indüksiyonu keşfederek elektrik enerjisinin manyetik alanda ilişkisini açıklamıştır. Ayrıca elektrik enerjisinin mekanik enerjiyle dönüştürülmesini gösteren ilk elektrik jeneratörünü geliştirmiştir. Nikola Tesla ise bin sekiz yüz seksen dört yılında çalışmalarını elektrik güç sistemleri üzerinde yoğunlaştırdı ve özellikle A C elektrik sisteminin geliştirilmesine büyük katkı sağladı. Tesla, alternatif akımın uzun mesafelerde enerjiyi daha verimli ve ekonomik bir şekilde iletmeye olanak sağladığını keşfetti. A C elektrik güç dağıtım sistemleri Tesla'nın geliştirdiği çalışmalara dayanarak daha da yaygınlaştı ve günümüzde hala kullanılan temel enerjinin dağıtım yöntemlerinden biri olarak varlığını sürdürmektedir. Dolayısıyla Nikola Tesla modern anlamda kullanılabilir A C elektriğin geliştirilmesine önemli bir katkı sağlayarak A C elektriğin geliştirilmesindeki en önemli figürlerden birisi olarak kabul edilmektedir. Sonuç olarak elektriğin keşfi ve anlaşılması pek çok bilim insanının ve keşiflerinin katkısıyla zamanla gelişmiştir ve modern elektrik kullanımının temelini oluşturmuştur. Evet, bugün sizlerle birlikte elektriğin nasıl oluştuğunu ve elektriğin kısa tarihine birlikte göz attık. Umarız ki sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.